Kadınların vücudu hakkında muhtemelen kendilerinin de bilmediği ve daha önce duymadığı müthiş bilgileri sizlerle paylaşacağım. İnsan vücudu hakikaten çok karışık. Hakkında bildiğimiz çok şey olsa da, bilmediklerimiz ve öğrenmeli olduklarımız daha çoktur. Özellikle de kadın vücudu. Adeta bir bilmece. Öğrenmesi de bir o kadar keyifli. Sizin için topladığım bilgileri öğrenmeye hazır mısınız? Videoyu sona kadar izleyin, çok şaşıracaksınız. Kadınların boynu, erkeklere göre daha esnek ve hareketli olduğunu biliyor muydunuz? Bir kadın ve erkeğe aynı anda seslendiğiniz zaman dönüşlerine hiç dikkat ettiniz mi? Bir deneyin. Erkekler bütün vücutlarıyla dönmeye çalışırken, kadınlar sadece başlarını çeviriyorlar. Bunun sebebi ise kaslarda saklı. Kadınların boyun bölgelerindeki kaslar daha esnek. Bunun yanı sıra kadınların diz kaslarından dolayı çektiği ağrılar erkeklerinkinden daha çoktur. Bu durum boyun ağrısı, tutulma gibi rahatsızlıklara yol açıyor. Boynunu tutan ve her zaman ağrı hisseden çoğunlukla kadınları görüyoruz, öyle değil mi? İstatistiklere göre boynuna ve tüm vücuduna masaj yaptıran erkeklerden çok kadınlardır. Kadınların koku duyuları erkeklerinkinin iki katıdır. Kadınlar ayrıca kokuları analiz etmekte de erkeklerden öndedir. Etrafta keskin koku olduğu zaman birçok erkek bunun farkına bile varmaz, kadınlarda bu biraz farklıdır. Onlar uzak mesafede olan bir kokuyu bile anında duyarlar. Kadınların koku duyuları inanılmaz derecede gelişmiştir. Kız bebekler doğar doğmaz insan yüzlerini ilgiyle izlemeye başlarken, erkek bebekler objelere bakmayı tercih eder. Bu sizce de çok enteresan değil mi? Kız bebekleri dünyaya meraklı gözlerle bakarlar ve her insanı incelemeye başlarlar, özellikle de onu kimin tuttuğunu dikkatle izlerler. Annelerinin yüzlerini hafızalarına yazarlar ve koku duyuları da erkek bebeklerden bir tık gelişmiş olduğundan annelerini daha erken hissetmeye başlarlar. Kadınların alkole olan dayanıklıkları, erkeklere oranla daha düşüktür. Kadınlar bir kadeh içki içip sarhoş olabiliyorlar. Çünkü kadın vücudu herhangi bir içkiye erkek kadar dayanıklı değildir. Vücutları alkolü kan dolaşımına karışmadan sindiremez. En hafif içkiler erkekleri sarhoş etmezken, kadınların aklını alabiliyor. Kadınların vodka gibi ağır içkileri içmemeleri onların vücut sağlığı için önemlidir. Kadınların duyma yetileri uyurken de devam eder. Bu gerçek evrimsel bir sürece dayanıyor. Kadınlar uyurken ses duyma konusunda daha hassas çünkü sürekli bebek ağlamalarına karşı tetikte bekliyorlar. Korkmayın, bu ses duyma olayı sadece yüksek seslerde geçerli, yani yanında biraz alçak bir tonla konuşursanız uyandırmamış olursunuz. Kadınların yaratıcılığa olan yatkınlıkları daha fazladır. Beyin bir şebekedir. İçerisinde birçok ağ ve bağlantı vardır. Araştırmalara göre kadınların beynindeki ağlar erkeklerin beynindekilere oranla daha bağlanmış durumda. Bu kadınların daha hızlı günlük bağlantılar kurabilecekleri anlamına geliyor. Yaratıcılık denince akıla ilk kadınlar geliyor çünkü onlar beyinlerinde fantazi kurabiliyorlar, hayal güçleri gelişmiştir.
Kadınlar erkeklerden daha rasyoneldir. Kadınların daha duygusal olup erkeklerin daha mantıksal olduğu düşünülse de gerçek bu durumun tam tersi. Yapılan birçok kavramsal ve genel zeka testine göre kadınların beyin zarları erkeklerinkine oranla daha kalın. Bu arada erkeklerin beyin hacimleri daha fazla. Bu durum onların duygularında ve karar vermelerinde büyük rol oynuyor. Modern dünyanın güzellik standartlarına göre selülit utanılması gereken bir şeymiş gibi lanse ediliyor. Selülit kötü bir şey değildir. İlk olarak, selülit tıbbi bir terim değildir ve obezitenin bir işareti değildir, aksine yetişkin bir kadın olmanın bir işaretidir. İstatistiklere göre sadece 40 kadından bir tanesinin kalça bölgesinde böyle bir toplanma yok. Selülitli kişilerin %98'i kadınken %2'si erkektir. Bilinenin aksine, selülit fazla kiloyla alakalı veya toksik maddelerin vücuttan atılamadığında oluşan bir şey değildir. Aksine bu doku hormonların, özellikle östrojen hormonunun üretiminde önemli bir rol oynar. Yani selülitiniz varsa bundan utanmaya ve kurtulmaya çalışmayınız. Dünyalar güzeli Marilyn Monroe bunu dert etmedi bile. Siz de kafaya takmayınız. Kadın vücuduna sahipseniz daha çok renk görebilirsiniz. X kromozomu renk algısı ile ilişkilidir. Erkekler XY kromozomuna sahip iken kadınlar XX kromozomuna sahiptir. Bu durum ise kadınların daha geniş bir renk yelpazesine neden olur. Araştırmalara göre erkeklere kıyasla kadınlar renk tonlarını daha belirgin bir şekilde ayırabilir, böylece renk çeşitliliğine daha çok hakim olabilirler. Kadın derisi erkeklere göre daha hassastır. Araştırmalara göre, kadınların cildi erkeklerin cildi ile kıyaslandığında %25 daha incedir, böylelikle dokunmaya veya diğer uyaranlara karşı daha hassas olabilirsiniz. Ayrıca bu durum kadınların yaşlılık dönemini de etkileyebilir. Kolajen insan dokularında bulunan bir protein türüdür ve temel görevi cilde esneklik ve sıklık kazandırmaktır. Kadınlar yaşlanmaya bağlı olarak kolajen kaybettikçe, çizgilerin ve kırışıklıkların oluşma riskini artırıyor. Kadınların bağışıklık sistemi erkeklerden daha güçlüdür. Kanada'da bir üniversitede yapılan araştırmalar kadınların bağışıklık sisteminin enfeksiyonlarla savaşta erkeklere göre daha iyi olduğunu ortaya koydu. Bunun sebebi ise kadınlık hormonu olan östrojen. Bu hormon enfeksiyon aşamasında direnci artırıyor. Ortalama bir kadın, ömründe yaklaşık 1800 krem ruj yer. Kadınlar istemsizce de olsa ruj kullandıkları zaman dudaklarındaki ruju yalayarak yerler, bunu hissetmezler belki. Kadınlar ve erkekler arasındaki ömür uzunluğu 10 yıla kadar çıkabilir. Araştırmalara göre kadınlar erkeklere göre 3 veya 10 yıl kadar uzun yaşayabilirler. Bunun sebebi kadınlar daha dikkatli, hayatlarını ve sağlıklarını daha az riske atmaya daha az eğilimli olmalarıdır. Belki de bizim kadın vücudu hakkında bilmediğimiz daha çok şey vardır. Benim size söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videonu beğenmişsinizdir. Lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.